Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Neredeyiz? Tekirdağ, Çerkezköy, Kızılpınar. Tek daire fiyatına iki daire vereceğim size. Şimdi tek tek gezeceğiz daire. Toplamda üç yüz metrekare dairelerimiz iki artı bir ve iki artı birden. Böyle bir iki artı bir daire yok. Tek daire fiyatına iki daire vereceğim arkadaşlar. Bunu isterseniz ismine aşiret deyin, isterseniz başka bir şey deyin, full aşiret deyin, ultra lüks aşiret deyin, ne diyerseniz deyin. Ama Kızılpınar'da böyle bir daire, böyle bir teras katı mı dersiniz, dubleks mi dersiniz, ne derseniz deyin, kesinlikle yok. O kadar mı iddialıyım? Evet, o kadar iddialıyım. Tek daire fiyatına iki daire, üç yüz metrekare daire. Hadi bana bir geniş daire bul diyenler var ya, gel. Şu yatak odasının genişliğine bir bakın arkadaşlar. üç artı bir dairelerdeki salon kadar bir oda. Bakın üç artı bir odadaki salonlar kadar bir oda. Şöyle Alaturka tuvalet şeyimizi gösterelim, bir Alaturka tuvaleti. Banyomuz. En son sizi salona götüreceğim. En son. Evet. Şöyle bir normalde çocuk yatası, yatağı olmasına rağmen yatak odası olarak kullanılan bir odamız. Bakın. Böyle bir çocuk odasına böyle bir dolap hangi dairede konulur? Hiçbirinde. Gel abi. Evet. Ve mutfağımız. Mutfakta ekstra balkonumuz. Yine bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı. Ya şöyle söyleyeyim size. Şu masayı bu şekilde rahat kullanabileceğiniz iki, dört, altı tane sandalyesi olan ve masayı ortaya koyabilecek tek bir tane mutfak gösterin bana. Yok. Gelin size şimdi daire içerisinde daire içerisinde daire göstereyim. Gel abi. Şimdi salona geçiyoruz. Şuranın güzelliğine bir bak. Şöyle bir güzel. Şöyle bu taraf, bu köşeden de alabilir misin? Şöyle bu köşeden de al bir salonu.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar salonun büyüklüğünü, güzelliğini, yemek masasından, şıklığından, asma tavandan led ışığına. Şimdi ne yapıyoruz? Hiç durmadan diğer dairemize geçiyoruz. Hem içten girişli hem dıştan girişli. Ama biz içeriden çıkmayacağız. Dedim ya ki tek daire fiyatına iki daire vereceğim diye. Ne yapıyoruz? Diğer dairemize çıkıyoruz. Evet. Merdivenlerimizden patır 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 tıkır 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 çıkıyoruz şimdi. Haydi bakalım. Yine sürprizlerle dolu diğer dairemiz. Şöyle bir banyodan görüntünü alma, görüntü almanı istiyorum. Şu banyonun bir büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Yatak odası yok, yatak odası. Bu büyüklükte yeni dairelerde yatak odası yok. Bak yeni dairelerde yatak odası yok. Gel şöyle asma tavanlı, led ışıklı, tablalı yatak odası. Var mı böyle bir yatak odası? Yok. Dediğim gibi üç yüz metrekare bir daire burası. üç yüz metrekare. Şöyle bir terasa gel. <coughs> Terası şöyle bir göster. Bakın gezmekle bitiremiyorum. Boydan boya. Üstü kapalı teras. Bu teras bir. Geliyoruz. Şöyle tavanlara bak. Tabla tabla. İşportacılık günlerim aklıma geliyor. Domates salata satar gibi ama böyle de olmuyor. Gel. En son bu odaya gireceğiz. Yine şöyle bir çocuk odamız. Buradan dilerseniz diğer daireye de inebilirsiniz. Bir salonumuz, odamız da burada. Hacı amca, babaanne burada yaşıyor. Bu evde aşiret sahipleri üç tane gelin beslersiniz. <laughs> Emin olun. <laughs> Ve mutfağımız. Bakın banyosu, tuvaleti, mutfağı full bağımsız bir daire. Şöyle bir terası da alalım. Bu da diğer terasımız.
Evet. Görüldüğü gibi üç yüz metrekare tek daire fiyatına size iki daire. üç artı birde yüz elli metrekare daireyi bulamazsınız, imkansız. Ama burada her bir daire yüz elli metrekare neti. Üst katı, tapusuna işli. İster ayrı yaşa, ister birlik yaşa, ister toplam yaşa. Ama böyle ben büyük aşiretim deyip bana büyük daire bul diyenler. Biz buradayız. Nerede olacaksınız siz de? Siz de Elit Emlak'ta olacaksınız. Bekliyorum.